Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda çarşıdayız. Bayram için kıyafet bakmaya geldik. Yani hem bayram için hem de gündelik hayatta giymek için bir şeyler alacağız. Bu şekilde. Geçenki videomda hiç kıyafet alamamıştım çünkü AVM'de hiçbir şey bulamamıştık. O yüzden bugün çarşıya geldik ve buradan bakacağız. Ablamla birlikteyim. Bu şekilde şimdi bakalım neler bulacağız. İnşallah güzel bir şeyler vardır. Şimdi bakacağız. Hava da çok güzel. İsa'ya geldik. Buradan bir şeyler bakacağız. Bakalım güzel bir şeyler var mı? Bir de bayram geleceği için ekstra bir kalabalık. Baksanıza. Bunlar da var. Arkası böyleymiş. Şimdi Gratis'ten çıktık, bir şeyler aldım. Zaten gösteririm size ve Addax'a gidiyoruz. Oradan kıyafet bakacağız. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? İnşallah güzel şeyler vardır. <laughs> Sonra da Lava gideceğiz. Evet, inşallah güzel şeyler vardır. Şimdi Addax'tayız. Buradan kıyafetlere bakıyoruz. Birkaç bir şey beğendik. Onları deneyeceğiz. Sonrasında da karar vereceğiz. Bakalım olacaklar mı? Çok kalabalık. Vallahi yoruldum yani. Terledim. Sıcak oldu. Beğendik. Böyle deneyeceğiz. Olursa alacağız. Ama düz olsun. Geçebilir miyim? Bakalım uzun kollusu da var.
Başka bir yerden almışsınız gelmişsiniz.
Evet. Bu da benim değil
Abi buradan aldık. Hayır diyor. Bizim
Tabii. Ama kemer bize yok ortalıkta. Yani tamirdeymiş.
Neyse.
Bak bir kol almışlar.
Yok yani yapılmış da geldi gelir.
Kapatayım mı?
Şey böyle videosu baktık.
Evet öyle baktık, inceledi bayağı. Ben de merak bir şeyler söyledi.
Ha tanıyor çünkü bizi aynı okuldayız.
Çıkışta evet bir erkek takımı çıkışta motoru evet gelmiş.
Evet. Evet.
Eski
Şimdi Atlax'tan 3 tane tişört aldık. Love'dan da bir tane tişört aldık. Artık buradan da çıkıyoruz çünkü alacaklarımız bitti. Alt falan bulamadık hiç. 4 tane tişört almış olduk. Yine de güzel şeyler aldığımızı düşünüyorum. Zaten göstereceğim size de. Bye. Arkadaşlar şimdi arabaya bindik ve eve doğru gidiyoruz. Saat 7 oldu. Biz bayağıdır çarşıdayız sabahtan beri. Şimdi gidiyoruz işte. Alışveriş yaptıktan sonra ablamın arkadaşları çarşıdaydı. Onların yanına gittik. Orada bayağı 2 saat falan onlarla zaten, değil mi abla? O şekilde şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik ve size aldığım şeyleri göstereceğim. Çok da bir şey bulamadık ama yine de birkaç tane bir kıyafet falan aldık. Şimdi onları göstereceğim. Atlax'tan alışverişimiz var ve Gratis'ten aldığımız şeyler var. Öncelikle Gratis'ten başlayalım. Buradan 3 tane ürün aldım. İlki öncelikle böyle bir saç yağı. Bunu ben <laughs> uzun zamandır istiyordum. Çünkü bir keresinde arkadaşımla denedim ve saçıma sürdüğünde elektriklenmesini çok güzel bir şekilde almıştı. Yani böyle çok yatıştırmıştı saçımı. Benim de saçlarım çok kabarık bir saç olduğu için maalesef. O yüzden böyle elektriklenme önleyici ürünler alıyorum. Bunun da faydası yani elektriklenmeyi yatıştıran, saça ipeksi bir yumuşaklık kazandıran ve parlaklığı artıran günlük besleyici yağ. Bu şekilde ıslak saça uygulayın diyor. Pantene'inkini aldım. Bunların Elsev'in Eldore'un falan da oluyordu. Bu indirime girmiş. 120 liraydı. Normalde 150 falan oluyor galiba ya da 300 de olabilir. Bu şekilde bunu deneyeceğim. İnşallah güzeldir. Böyle bir ürün. Ve tarak aldım. Çünkü taraklarım çok büyüktü. Bu da aslında o kadar küçük değil ama okula giderken falan götüreceğim bunu. Arkasının deseni de böyle. Maalesef düz yoktu. O yüzden bunu aldım. Fiyatı da 40 liraydı. Bu şekilde. Tarayayım. Ah. <laughs> İşte saçım böyle. <laughs> Çok kötü. Şimdi bir tane dişini kıracağım. Evet. Gayet güzel. Okula giderken bunu götürürüm.
Bunu aldım. Son ürünümüz de böyle bir saç kremi. Bu arkadaşlar 30 lira. Bunu 30 lira diye almış olabilirim <laughs> sırf. Ama <laughs> evet, çok ucuz.
Çok ucuz.
Bu arkadaşlar bukle belirginleştirici. Ben bazen arada uzun zamandır yapmıyorum ama saçma maşa yapıyorum. O zaman daha kalıcı olabilmesi için bu ürünü uygulayacağım. Yani işe yarar diye umut ediyorum. Be Beauty marka. Bu marka biraz ucuz oluyor genelde ürünleri. Evet.
30 lira da ekstra bir ucuz.
Evet, 30 lira yani, bir de kocaman. Çok iyi bu arada. Kokusu nasılmış? Yani. Ama 30 lira çok ucuz olduğu için aldım yani hemen. Bu markanın saç spreyleri falan da 55 lira. Hani işe yarar mı bilmiyorum ama alınır yani. Evet, gratis alışverişim böyleydi. Şimdi Atlax alışverişim var. Ve bir tane üstü de Low'dan aldık. O da Atlax'ın yanında bir tane mağaza. 4 adet tişört aldık arkadaşlar. Bunları bulabildik. Hatta bunları da yani böyle hiçbir şey bulamadık en başta. Hani almak için de aldık aslında. Çünkü hem bayramda giymek için bir şeyler hem de video çekiyordum yani. Hiçbir şey almazsam da <laughs> olmazdı. Şimdi öncelikle Love'dakini göstereyim. Böyle bir lacivert renkte crop tişört. Çok kısa değil, çok uzun da değil. Bu şekilde. Böyle düz tişörtler çok iyi oluyor aslında. Mesela üstünüze ne giyeceğini bilemediğiniz zaman bunları direkt giyip çıkabiliyorsunuz. Kumaşı falan da çok güzel. Fiyatı 170 lira. Bu şekilde. Belki bunları üstüme denerim, size gösteririm. Böyle düz bir crop. Ve şimdi Atlax'tan aldıklarımıza geçiyorum. Böyle gri renkte polo yaka bir tişört. Bunun bedeni XS ama yine de hani çok da küçük değildi yani. XS olmasına rağmen. Bu da bu şekilde polo yaka. Böyle. Bu da çok tatlış. Bunun fiyatı da 200 TL. Bir de sıfır kollu bir üst aldık. Bunun fiyatı da 200 lira. Bu da S beden arkadaşlar. Önü yine aynı şekilde griye benziyor. Böyle. Ve sıfır kollu. Bu da bence gayet güzel. Yazın giyilir yani. Ve son olarak yine lacivert bir renkte bir crop. Kısa kollu. Bunu artık Atlax'ın bu kıyafetini görmeyen kalmamıştır.
Bu da böyle bayağı kısa bir şey. Bu arkadaşlar ML beden. Bunun küçüğü kalmamıştı. O yüzden büyüğünü aldık. Büyük ihtimal bana bol gelecek biraz ama ablam giyer artık. En kötü yani bana olmazsa. Çünkü ben denemedim. Böyle. Bunun fiyatı da 220 lira. Bu çok güzel. Şimdi o zaman bu üstleri deneyelim. Çünkü ben bunları denemedim. Ve sizlerle birlikte bakalım. Evet, öncelikle bu gri üstü denedim. Çok güzel, çok tatlış oldu. X olmasına rağmen biraz büyük bu arada. Çok yapışmadı çünkü. Ama gayet güzel. Pantolonların üstüne falan çok tatlı olur. Bayramda da giyilir bence. Gayet okey. Güzel. Aslında bir tane eşofman beğendim. Ama bedeni kalmadığı için alamadım. Gri renkli bir eşofman da maalesef. Çünkü X large falan kalmış. Hiç S falan olmadığı için alamadım. Neyse. Üst bu şekilde. Çok tatlı. Şimdi o zaman diğer üstleri deneyelim. Evet, bu lacivert üstümüz de bu şekilde. Bu daha çok oturdu bana kolları falan. S bedendi. Lacivert olması da güzel. Hiç böyle bir lacivert üstümüz de yoktu. Gri de yoktu. Hem değişik bir renk. Güzel oldu. Genelde hep siyahımız var. O yüzden farklı renkler gayet güzel. Bu da bu şekilde. Bence yine çok tatlı. Bayramda da giyeriz yani. <laughs> Çok güzel. Şimdi o zaman diğer üstümüze geçelim. Evet, diğer üstümüz de böyle. Bu da çok güzel. Bu bana biraz burası bol geldi dediğim gibi. Ama en kötü ablam giyer yani. Üst kısmı oturdu da fitilli olduğu için. Bu alt kısmı normal. O yüzden orası çok oturmadı böyle. Ama gayet güzel duruyor. Yine bu da yazın giyilir. Bayramda giyilmez ama yazın giyeriz. <laughs> Böyle, bu da çok güzel. Bunun krem rengi falan da vardı. Onlar da güzeldi aslında bayağı ama önce lacivertini aldık. Sonra belki farklı renklerini de alırız. Bu ön kısmı çok güzel. Şimdi son üstümüze geçiyoruz. Sonra da zaten kıyafet bitiyor. Son tişörtümüz de böyle sıfır kollu. Siyah aldık bunu. Çünkü siyah. Bunda gayet güzel duruyor. Bu da yine biraz büyük oldu. Yani bol yani. Çok yapışmıyor ama kötü durmuyor bence. Arkadaşlar bunlar en küçük bedenleri. Yani bunlardan küçüğü olmadığı için hani mecbur bunu aldık. Ama gayet güzel bence. Pantolonların üstüne falan çok tatlı olacağını düşünüyorum.
Böyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım aldığım ürünleri beğenmişsinizdir. Bayram için ya da normal gündelik hayatta giymek için bazı kıyafetler aldım, ürünlere baktım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.